Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün aracımızın çehresini değiştirmek için D R S Tuning'e geldik. Bugün aracımızı T T R S Body Kit ile ve Coilover ile artık yeni görünümüne kavuşturacağız. Şimdi D R S Tuning'e doğru geçiyoruz. Sevgili D R S Tuning <laughs> ailesiyle birlikte böyle maşallah kanlı canlı <laughs> aile, baksanıza arabayı sanki böyle söküp buradan fırlatacakmışız gibi bir kadroyla arabanın body kit için başlıyoruz. Zaten Emir'i tanıyorsunuz arkadaşlar. Kanaldan daha önceki videolarımızda vardı.
Evet.
Tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bugün arabamın <laughs> tamponu senin ve senin ellerinde yani arabanın kaderi.
Sabaha kadar buradayız.
Uğurcan da Emir'in abisi. Sözü size bırakıyorum.
Şöyle abi, yani anlatılması gerekirse eğer yapacağımız araç Audi T T.
Heh. Evet, doğru.
Doğru muyuz? Uygulama içeriklerinde zaten body kit tek bir set.
Hı hı.
Ama uygulama içeriklerine gelirsen ön tampon, arka tampon değil, arka difüzör şeklinde oluyor. Yan marşpiyerleri var, ön panjuru var.
Şimdi öyleyse ne yapalım biliyor musunuz? Parçalara birlikte bir göz atalım diyoruz ve bakalım neler geliyor şimdi. Evet, parçaları şu an şuraya dizdik. Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Aracın üzerinde de umarım güzel durur. Hadi bakalım bakalım. Evet. Arka tarafa difüzör.
Parlak sistemli difüzörümüz var.
Aynen.
Promax uçları var, dört yüz dört paslanmaz.
dört yüz dört paslanmaz çelik.
Tabii ki.
Bu şimdi şöyle body kit olayında şöyle bir durum var. Materyalle fiber kullanıyorlar, plastik kullanıyorlar. Kalite kalite değişiyor. Bunlar hangi kalite?
Abi bunlar plastik, Gutko dediğimiz malzeme.
Bu ürünler e, şu an hani yurt dışında çeşitli ülkelerde var. Bunun menşei neresi? Hangi ülkeden geldi?
Tayvan Gutko abi.
Gutko. En iyisi yani.
Tabii ki.
Birinci kalite.
Birinci sınıf.
Fiyatlar çok değişiyor. Ben açıkçası modifikasyon yaparken bir arabaya tamam kalite eyvallah ama baktığında fiber kullandığında ne gibi problemler oldu? Neden bu kalitedekini tercih ettik biz?
Abi şöyle şimdi fiber malzemede soğukta çatlama, sıcakta erime yaşıyorsun. Taze suda boya atması yaşıyorsun.
Hı hı.
Yani en önemli içeriği o zaten. Hani plastikte böyle bir sıkıntı yaşama şansın yok çünkü fırın boyaya giriyor plastik. Ama fiberin öyle bir şansı yok.
Hı. Aynı zamanda bizim parçalarımızda yaklaşık fırından sonra kaç gün beklemiştik?
dört gün abi.
dört gün falan bekledik ki böyle kabak şey kabak neydi? Kabak çıkmasın içinde. Böyle kabarık kabarık oluyor böyle. Onlar falan olmasın diye tamamen hatasız şekilde olması adına bunları yaptık. Hatta gel gösterelim şöyle yakın çekim. Hiçbir sıkıntı yok. Gerçekten beğendim. Elinize kolunuza sağlık.
Ne demek abi, her zaman.
Aynı zamanda bir noktayı daha söyleyeyim. Audi'nin R S serisinde arabanın genel olarak renkler böyle siyah, yani öyle söyleyeyim. Siyah renkler kullanılması doğru oluyor. Şunun çerçevesinde siyah çevireceğiz gümüşten sonra.
Tabii ki.
Onu da kaplama yoluyla halledeceğiz. O da gayet başarılı olacağını düşünüyorum diyoruz ve aracımız orada. Öyleyse artık hop D R S Tuning'de.
Başlayalım. Sıkıntı yok.
Hadi bakalım başlayalım.
Arkadaşlar bir araba yapılırken en önemli şey popcorn. Oo, yarasın. <laughs> Gel şimdi diğerkilerin ağzına da verelim. Al kardeşim. Oo. Kankacım aç ağzını bakalım.
Sağ olsun.
Vallahi. <laughs> Dur kanka biraz daha vereceğim sana, sen az oldu. Hoppa al bakalım. Allah. Kanka işte besliyoruz kardeşlerimizi yani.
Emir'e vermedim.
<laughs> Emine de gel vereyim. Hoppa.
Çocuğa az ver de sodanın asitiyle ağzında şişmesin ama.
Allah. <laughs> Aynen aman diyeyim. Yarasın kardeşime. Ee, sevgili Uğurcan. Şimdi neleri takıyoruz abi burada tam olarak?
Şu an e, panjurun alt çerçevelerini takıyoruz.
Hı hı. Çıt çıtlı mı onlar yoksa vidalı mı?
Burada klipsli hepsi. Burada yapılan zaten en büyük hata bu klipsleri takarken aşırı yüklenmelerinden dolayı kırılması. Bu kırıldıktan sonra da zaten hiçbir şekilde hiçbir tarafı tutturamıyorsun.
Hmm. Çöp oluyor. Hmm.
Tutturamadığın zaman da tamamen çöp oluyor yani.
Çöp oluyor. Aynen. Know-how olarak D R S Tuning bayağı bir geçmişe sahip arkadaşlar. Ee, yani çok uzun yıllardır, hatta Türkiye'deki tuning konusunda bu T R Tuning dergilerinin falan ilk çıktığı dönemlerden beri bu işi yapıyorlar. O yüzden bilgileri çok yüksek. Babadan oğula geçen bir durumdalar şu an. Uğurcan ve Emir, Ahmet abinin oğlu. Ahmet abi de bu işi Türkiye'de ilk yapanlardan biri arkadaşlar. Bilgi düzeyleri gerçekten muazzam. D R S Tuning'in aynı zamanda iletişim adreslerini aşağıya bırakıyorum. Siz de aşağıdan iletişime geçerek telefon numaralarıyla ya da Instagram adresleriyle kendilerine ulaşıp her türlü sorunuzu sorup aynı zamanda alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla bizim selamımızı söyleyerek gelenlere de güzel bir indirim uyguluyorlar kendileri. Arkadaşlar şimdi D R S Tuning'de biliyorsunuz daha önce video çekmiştik ama bu dükkan yeni olduğu için daha taptaze sıfır, ilk biz girdik buraya. Burası şu an galiba Türkiye'nin en iyi tuning marketi diyebilirim çünkü gerçekten ben böyle bir mağazaya denk gelmedim. Birlikte gezelim burada. Senin bir olayın var. Türkiye'ye gelmeyen bazı şeyleri ilk sen getiriyorsun.
Tabii ki. Yani tabii ki'den kastım şöyle söyleyeyim. Getirilmeyen ürünlerde örnek olarak bir iki tane.
Tabii ki. <laughs> Tabii ki, tabii ki.
Tabii ki, tabii ki.
<laughs> Tabii ki den kastım. Şu gördüğünüzde biliyor musunuz arkadaşlar? Mercedes'in en son kasa araçlarındaki Evet.
Hava kanalları. Ledli hava ızgara led dediğimiz sistem.
Ve aynı zamanda renk değiştirme olayı var onlarda.
altmış dört tane opsiyonel farklı renk var.
Peki bunlar telefon üzerinden kontrol edilebiliyor mu?
Sistem kurulursa neden olmasın?
Evet, gayet güzel. Mesela bunu opsiyon olarak Mercedes bayağı güzel fiyatlara satıyor.
C yüz seksen, C üç yüz elli
Bununla alakalı bir şey söylemişti bana sevgili Emir. Bu nedir kankacığım?
Ama bu Hella'dır, orijinal Hella'dır yani.
Hella. Neye kullanılıyor bu?
Yani dört çarpı dört olsun çoğunlukla. Tabii ki de Ranger.
Ben normalde bu renk görmemiştim mesela. Bu beyaz mı şey yapıyor?
Göremez.
Nasıl yani yansıyor?
Buz mavisi.
Buz mavisi mi atıyor?
Çoğunlukla zaten hepsi beyaz oluyor. Türkiye girişlerinde de hepsi beyaz oluyor ama şu lazer kesim cam çoğu yerde yok. Yani çoğu yerde değil mi?
Evet.
Hiçbir yerde yok. Çoğunlukla yok.
Bak bu mesela harbiden yani bu dükkandaki favorilerimden biri, çok hoşuma gitti. Bayağı güzel. Onun dışında şöyle bir köşemiz var. Ekranda zaten neyin arkası izliyoruz. Geçelim.
Genel olarak ben burada off-road'u gördüm şu bölgede.
Evet.
Off-road'a biraz ağırlık vermiş gibisiniz.
Bu aralar evet.
Bu aralar öyle.
yüzde yetmişimiz offroad olarak.
Nasıl talep geliyor mu bununla alakalı?
Ya talebimiz çok tabii. Yani şu şekilde çok. Ranger ağırlıklı ve Amarok ağırlıklı çok fazla çalışıyoruz ve parçalarımız çok, stok olarak da çok.
Türkiye'de son dönemde bu off-road noktasında ve pick-up noktasında inanılmaz derecede bir talep artışı olduğunu ben hissediyorum <laughs> arkadaşlar. Çünkü neden? Çamur Avcıları serisi yaptık biliyorsunuz. Off-road'a çıktık. Harbiden çok izleniyor yani. Siz de seviyorsunuz. İlerleyen dönemlerde Çamur Avcıları serisini istiyorsanız aşağı bırakabilirsiniz. Size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Yukarı çıkalım ve gel göstereyim. Hadi gel, sürpriz olsun. Şurayı gösterir misin? Şunlara bakar mısınız? Abi tam koleksiyon. Şimdi bunlarla alakalı bayağı bir yıllardır koleksiyon olarak bunları biriktiriyorlarmış. Bunlar el yapımı değil mi?
Tabii ki.
Bu model araçların ne kadar daha var kanka sizde?
Abi yani vardır bir kırk elli tane daha vardır.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Muazzam ya. Bunların bayağı bir seveni var yani.